Başkanım peki e, Alptekin Bey, siz bu konuda bölgede e, sıklıkla gidiyorsunuz, takip ediyorum ben sizleri. E, özellikle deprem çadırlarının yanlış kurulumundan bahsediyorlar e, bu seriyle birlikte. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle, ben en başta hem depremde hem selde hayatını kaybedenlere rahmet diliyorum, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Bunu bir defa da söyleyeceğim çünkü artık bu ülkede sürekli başsağlığı dilemekten biz de yorulduk. Bu kadar felaketi üst üste yaşamaktan. Çadırlar, yanlış yere kurulan çadırlar tabii ki var ama aslında büyük problem şu. Deprem normal şartlar altında bu tip afetler tek bir bölgede olur, en yakınındaki ona destek olur. Şimdi öyle bir durum oldu ki e, Maraş'ta deprem oldu, Antep mi yardıma koşsun, Adana mı? Adana'nın yardımına Hatay mı koşsun, Hatay'a Urfa mı koşsun? Çok geniş bir bölgede olması nedeniyle bir defa bizim e, bu işle ilgili görevli kişilerimiz groke vaziyete geldi. Onun için e, anında e, müdahale noktasında e, bir şeyler yapılması gerekiyordu. E, çadır kentlere ilk buldukları boşluklara yerleştirdiler. Ama bunlar sonraki günlerde e, üzerinden otuz günden fazla geçti e, depremin. E, uzmanların uyarılar yapması, bunların gerekiyorsa yerlerinin değiştirilmesi e, gerekiyordu.
Evet.
Ama ben bununla ilgili şöyle bir tespitte bulunmak istiyorum. Şimdi bütün dünyada bu sadece bizim için geçerli değil. Bunu Japonlar da Amerikalılar da depremin ne zaman geleceğini bilemez. Henüz böyle bir teknoloji yok. Ama selin geleceğini bir gün önceden değil bir ay önceden bile günü saatiyle artık biz biliyoruz. Meteoroloji bilimi bunu biliyor. Hangi noktaya yağacağını, ne kadar metreküp yağacağını biliyor. Ee, on iki Urfa'da, ikide Adıyaman'da kaybımız var. beş tanesi de şu anda aranıyor. Bunlardan hiçbiri ölmeyebilirdi. Bir gün öncesinde evler e, zamanında yanlış yere yapılmış olabilir, dere yataklarına imar verilmiş olabilir, olabilir. Ama sel daha önce e, çok defalar haberini yaptığımız için, birçok defa gördüğümüz için şöyle bir şey var. Sel dediğiniz şey yağmur suyunun birikmesi, dağlardan gelen suların şehrin merkezine doğru yüksek bir debiyle girmesidir. Ama bunu yönlendirmek mümkündür. Bunun tahrip gücünü azaltmak çok çok mümkündür. Ben Urfa ve Adıyaman'daki yetkililere sormak isterdim. Keşke fırsatım olsaydı. Bir gün öncesinden o sokaklarda, hani seçimlerde gezdirdikleri minibüsler var ya, şarkılar çaldıkları.
Evet, evet.
O sokaklarda halkı uyarsalardı. Vatandaşlarımız şu arabalarınızı yarın sel bekleniyor bak o milyarlık arabalarınız telef olacak. Şu sokaklardan arabalarınızı kaldırın. Belediye çöp konteynerlarını kaldırsaydı. O suyun önüne engel teşkil edecek, suyun sürükleyip belli noktalarda kendine bariyer yaratıp tahrip gücünü yükseltecek e, engeller ortadan kaldırılsaydı bu kayıplar olur muydu?
Selin nereden geleceği belli. Saat kaçta geleceği belli. Yağmurun kaçta yağacağı belli. Bu yetkililer bu insanları neden uyarmadılar? Hadi geçelim. Belediyeler, o bölgedeki AFAD yetkilileri, meteoroloji müdürleri, bölge müdürleri, onlar unuttular. Ya bizim e, ulusal bir sürü televizyon kanalımız var. Bu kanallar niye insanları uyarmadılar? Yarın Urfa'da, Adıyaman'da yoğun yağış bekleniyor. İşte birinci katta olanlar, zemin katta olanlar evlerine tedbir alsınlar. Sokağa çıkmayın, şu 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 bölgelerde dikkatli olun. Olası bir sel durumunda işte e, arabamı kurtarayım diye suyun içine atlamayın. Bu insanları kim neden uyarmadı?
Evet.
Ya bu sadece kamunun işi değil. Özel sektörde medyanın da böyle bir görevi vardı. Ya her kanalın bir meteoroloji uzmanı yok mu? Haber, e, hava durumu bültenleri yayınlamıyorlar mı? Yani bir Amerika'ya baktığınız zaman en kıymetli yayıncılık hava durumu yayıncılığı. Adamlar durmadan kasırgayla, onunla bununla bir sürü doğal afetle mücadele ediyorlar. Hava durumu insanların en fazla takip etti. E bizde neden medya e, sorumlu bir yayıncılık e, gösterip de bu insanları uyarmıyorlar? Ben telefonum akıllı, soruyorum. Ankara'da ne zaman kaçta yağmur yağacak biliyorum. Diyor ki saat on altıda yağma ihtimali var, yüzde seksen ihtimal. on yedide yüzde altmış beş ihtimal. Google'a sorduğunuz zaman görüyorsunuz. Bunları yapmamaları çok büyük bir hata.
Tabii as
on iki on dört tane cana mal oldu. beşi hala bulunamadı.
Tabii devletimiz güçlüdür. Ondan bir şüphemiz yok Alptekin Bey.
Tabii ki.
Ama e, burada altyapıda sıkıntı var. E, altyapılarda gerçekten ciddi anlamda problem var. E, Urfa'da e, özellikle yapılan o alt geçitlerde, batı çıktı dediğimiz o geçitlerde sıkıntı e, oradaki e, en büyük e, problemin ortada olduğu aşikardır. Yani oranı yapan mühendisin nasıl bir hesaplama içerisinde olduğu sorgulanması lazım. E, sizler ne dersiniz bu konuda?
Şimdi doğru, altyapıda sıkıntı var da altyapı sadece inşaat anlamında altyapı değil. Yani insan altyapısında da sıkıntı var. Yani ona da bakmak lazım. Evet, e, o bölgenin şartlarına, arazi koşullarına, yaşam biçimine, nüfusuna bakmadan e, alelacele yapılan ihalelerle işte burada bir kavşak yapacağız, battı çıktı yapacağız yapıyorlar. Ama orada bir su kanalı var. O su kanalının içini çöplerle dolduranlar da insanlar. Daha sonra yağmur geliyor, sel olabilir. Bu kanalların içerisinin temizlenip hazırlaması. Ankara'da çok yaşadık biz bunu.
Evet.
Mamak bölgesinde de çok fazla sel felaketi oluyor. Sonrasında bir bakıyoruz, öğreniyoruz ki e, su kanallarının içerisi çer çöp dolu, tıkanmış. E bunu tıkayan insanlarda da sorun var. Şimdi ben Fethi Bey'e çok katılıyorum. Yani e, liyakat ve liyakatli yöneticiden bahsediyor. Özellikle belediye meclis e, üyeleri, encümenleri. E, ama şimdi o insanları oraya seçen de o e, şehrin e, insanları. Yani biz tutup da futbolcuyu e, meclise gönderirsek, o bölgenin e, ünlü müteahhitini spor arabasından dolayı belediye encümeni seçersek, e, müteahhit encümen işi alan müteahhit e, Nasıl olacak bu işler?
Ne olacak?
Bu işin altyapısı aslında insanların önce eğitilmesi gerekiyor. Şimdi biz e, okullarımızda ne eğitim verdik? Binlerce öğrenciye ölü yıkama eğitimi verdik. Doğru mu?
Evet.
Yani bu medyaya da çok fazla düştü. Ortaokul öğrencilerine ölü yıkama eğitimleri verildi. Lazım da oldu. Bak elli bin kişiyi kaybettik. Ama biz bu insanlara neden sivil savunma eğitimleri vermedik? İlkokuldan, ortaokuldan itibaren vatandaşlık bilinci verilse, sivil savunma eğitimi verilse, milli güvenlik eğitim verilse, bunlar vardı bu ülkede. Bu ülkeden kaldırdılar. İlk öğretim okullarında ilk yardım dersleri vardı, kaldırdılar. İşte bunlar kalkarsa e zaten bilinçli olarak yetişmeyen bir genç ileride de kendisine doğru hizmeti yapacak encümen üyesini de seçmiyor. E, belediyede e, profesyonel yöneticiler atandığı zaman da ya bu bu işi yapamaz diye itiraz etmiyor. Yani şimdi Urfa'da bu olay yaşandı da Urfalılar daha önce itiraz ettiler mi? Ya bizim bu imar müdürü bu işleri beceremiyor, bak yanlış işler yapıyor diye Urfalıların hiç itirazı oldu mu? Olmadı. Adıyamanlar itiraz ettiler mi? Etmediler. Şimdi hatalar ortaya çıktıktan sonra yüklenmek hepimiz için çok kolay.
Evet.
Asalım keselim şimdi encümendekileri de sallandıralım. Ama olan oldu. İnsanlar bu diğer iller için de örnek olması lazım. Şimdiden e, kendi illerinde e, o battı çıktılarda problem var mı bakmaları lazım. Bununla ilgili e, gerekli mercilere baskı yapmaları lazım ama çocuklar eğitilmediği sürece ya biz kayıp bir nesiliz de belki bizden bir iki jenerasyon sonrası düzgün bir Türkiye'de yaşar. Bugünden eğitirsek onlar belki kurtulurlar.
Evet, evet. Evet.
Fethi Bey bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii buyurun. Buyurun.
Şimdi Fethi Başkan e, çok güzel bir şey söylediniz. Dediniz ya işte Avrupa'da, İngiltere'de doğru yağış çok fazla ama adamlar üç yüz dört yüz yıllık altyapısı var. Ya altyapısı olmayan Hindistan'daki muson yağmurları bize yağsa Türkiye'de bir tane Allah'ın kulu kalmaz. Mevzu şu, yani mevzu şu, insanlar yaşadıkları coğrafya ve o koşullara ayak uydurmak zorundalar.
Doğru söylüyorsun.
Yani bizim bizim insanımız şöyle, parayı kazanırken e, Müslüman gibi kazanıyor, harcarken Hristiyan gibi harcıyor.
Evet.
Para bittiği zaman Musevi gibi yaşamaya başlıyor. İşine geldiği zaman e, işte atıyorum Elazığlı oluyor. Akşama doğru başka bir topluluğun içine girince İstanbullu oluyor. Sabah akşam, e, akşam başka insanlar olduk biz. Yani e, bu parayı kazanırken e, kadercisin, e, işte Allah'a şükrediyorsun, melekler. E başına bela gelince Allah verdi oluyor.
Ya.
E ondan sonra aynı parayı yurt dışına gidip yerken bambaşka şeyler oluyor. Ya biraz e, yani iki yüzlü bir toplumuz ya.
Hayır zaten geçen e, Diyanet İşleri Başkanı'ndaki hukuk müşaviri konumdu.
Çok haklı.
E, orada e, çok değerli hocamız da şöyle söyledi. Yani kader, evet tabii ki insanın doğduğu coğrafya kaderdir ama e, netice itibariyle buradaki yaşam yani kendi insanın iradesidir.
Ona da ayak uyduracaksın.
Yani biz çok böyle hemen e, Allah'a iftira atmada çok başarılıyız.
Haşa.
Hemen kader deyip geçebiliyoruz. E, neler söylemek istiyorsunuz?
Ya pardon sözü
Şimdi
Şimdi hocam.
söyleyeyim mi? Ya Trabzon'da yaşıyorsan yağmura alışacaksın.
Evet.
Urfa'da yaşıyorsan sıcağa alışacaksın.
Tabii.
Ona göre de tedbirini alacaksın.
Evet.
e, bir vatan, bir gazeteci bir tanesi e, Çin Çin'deki yapılımıyla alakalı e, şey yapıyor, bir e, konuşma yapıyor. Gidiyor şantiyeye, diyor ki efendim diyor e, burada yapı denetim levhasını görmedim. Gazeteci sormuş. Oradaki firma sahibine. O da demiş ki bizde yapı denetimi yok. Yapı denetimi bizim vicdanımızdır.
Ya.
E peki efendim nasıl oluyor? Yani şimdi e, sen sürekli e, inşaatın başına durmuyorsun. Yani bunun işte bu dem, ben tabii inşaatçı olmadığım için anlamıyorum. Belki başkanım daha iyi bilir.
Estağfurullah.
E, bunların limiti şeyleri var işte bir, bilmem demirlerin birkaç çeşidi var.
Evet.
En pahalısı var, en ucuzu var.
Şimdi tabii yapı denetimde otuz iki yıldır
Diyor ki e, peki ya diyor oradaki vatandaş, yani o e, fir, yani inşaatı yapan vatandaş e, ya malzeme çalarsa, çimento çalarsa veya veya demir çalarsa o insan da diyor vicdan, vicdan sahibi diyor. Yani kendisi oturuyor gibi o evi yapıyor. Ama bizim ülkemiz öyle midir?
Evet.
Başkanım? Yani
Şimdi ben bir
Evet.
şimdi biz bakıyoruz hangi demir ucuzsa bunu onu, onu getirip yapıyoruz.
Tabii.
Veya çimentonun hangisi ucuzsa biz onu, çünkü arıyoruz yani. Arıyoruz işte falan firma falan firma falan firma, en son gidiyoruz en ucuz demiri bulup götürüyoruz. Onu da doğru dürüst de yani e, kullanamıyoruz.
ben orada bir müsaadenizle bir şey söyleyeceğim.
Evet, evet buyurun.
Estağfurullah.
Önce bir e, Fethi Başkanıma söyleyeyim. Oda sayısını söyleyip duruyor. Bizim başımızda yakacak. Kim kaç odalı yerde yaşarsa yaşasın. Biz karışmayalım. Ee, evler eğer insanların parası da ona yetiyorsa orada yaşasınlar. Şimdi Vehbi Bey'in söylediğine gelince de bana şeyi çağrıştırdı. Ee, hani herkesin e, denetimi vicdandır. Bizim de emniyet müdürlüklerinde karakollarda yazıyor. Herkesin polisi kendi vicdandır diye yazıyor. Yani ülkenin suç oranı belli yani.
<laughs> Aynen doğru.
Şimdi e, evet.
Yani özür dilerim, diyor ki yani ben ne kadar para kazanabilirim? Çünkü onun hesabını yapıyor zaten.
Yani duvar bazı bakın bazı şeyler duvara yazmayla olmuyor Vehbi Bey. Şimdi bizim en kutsalımız ne? Ne diyoruz? En kutsalımız bizim ana değil mi? Ya bu ülkede herkes birbirinin anasına sövüyor ya.
Yani bir şeylerin duvara yazılması, o yapı denetim firmasının tabelasının o yapının önüne asılması bir şey ifade etmiyor ki. Adam çalarken erden, oradan betondan demirden çalıyorsa diyor ki bunun diyor yatarı diyor şu kadar diyor. Ya biz suç işlerken yatarı şu kadardır diye önceden hesap yapıp da suç işleyen bir milletiz.
Kesinlikle öyle.
Şunu diyor belden aşağına vurursam üç sene yatarım, belden üste gelirse sekiz sene yatarım. Bunun muhasebesini yapıp adam vuran bir e, toplumumuz var bizim. Şimdi bu insanlara tabela asmakla, tabela asmayla vicdan olmaz ya. Vicdan çocukluktan itibaren önce ailede sonra ilk öğretimde yetiştirilmesi, verilmesi gereken bir şey.
Şimdi Alptekin Bey, yani önemli olan e, hak ve hakkaniyet.
Aynen. Tabii de.
Çünkü herkes hak ve hakkaniyet doğrultusunda, ilahi kelimatullah doğrultusunda işini yaparsa hiçbir zaman sıkıntı olmaz. Allah Allah'tan gelir başımızın gözümüzün üzerine. Ama biz hep çarpıp, yani biz her şeyi yani e, a, demiş Avrupa demiş e, e, nini yavrum nini, nini yavrum nini diye büyütmüş çocuğunu.
Tedbir.
Ama bizimki maalesef hile yavrum hile, hile yavrum hile diye büyütmüş.
E yani.
Yani biz e, hesabı yani acaba ne kadar para kazanabiliriz? İnsanın ölümü bizim için önemli değil. Yani bu aslında felaketi nitelendirdiğimiz bölgeler yani herkes gördü. Hakikaten yani onlarla beraber ağladım. Yani mümkün gözümüzde artık yaş kalmadı.
Evet.
Yani başkanım Elazığ depremi görmüş zaten, sizler de gördünüz. Yaşamıştır belki başkanım. E, Fethi Başkanım.
Yani olay
Evet.
E, onun için yani e, doğruluk esastır, doğruluk.
sonrası gittik. Olay sonrası. Tabii tabii.
Yani her şeyi devletten beklemek yanlış, çok özür diliyorum.
Şimdi estağfurullah.
Yani her şeyi devletten beklemek yanlış. Çünkü bir uğraş olması lazım. Ama hamdolsun bizim ülkemizin necip insanları gerçekten bir birlikteliği oluşturdu yani.
Evet.
Gerek on beş Temmuz'da ve gerekse bu deprem, çünkü yüz yılın bir asrın e, felaketi ve şu andaki e, sel felaketi de aynı durum. Çünkü e, maddi ve manevi çok büyük kayıplar var. Ama devlet inşallah e, bu, bu şeyin üstesinden gelir yani inanıyorum. Sıkıntı
Şimdi Resul Bey,
Üstü, üstünden gelir.
yok yani orada.
alkollü
Evet.
Çok özür dilerim. Üstünden gelir. İllaki gelir. Ama biz bireysel olarak, fert olarak bir kere kendi sorumluluklarımızı yapmamız lazım. Az önce biz ya nini yavrum değil de hille yavrum yapıyoruz ya.
Doğru, evet. Evet.
O hilleyi artık değiştirmemiz lazım.
Tamam işte.
Tabii. Şimdi değiştirmese bu iş olmuyor.
olmaz.
Alptekin Bey. O zaman da dönüp dolaşıp başa geldi başkanım. Yani e,
Hayır, özür dilerim Muhammed Bey, hani diyor ya diyor e, e, mesela gidiyor diyor ki efendim neden sizin yapı denetim levhanız yok? E peki bu sorumlu kim? Den, den, yapı denetim bir. İmarda imza atan iki, belediye başkanı üç. Yani bir kere bunlar bir önce bir düşünmesi lazım. Ya ben nerede hata yaptım? Ben Bingöllüyüm, inanır mısın şu anda dere yatağında evler yapılmış. Yarın Allah korusun bir afet olursa hiçbir tanesi orada kurtulamaz. Peki bunun sorumlusu kim? O değil.
Oradaki imar ve
Ya, e,
Tabii, tabii, tabii.
belediye.
şimdi diyoruz ya, vicdandan falan bahsediyoruz ya da e, hileden bahsediyoruz. Şimdi a, Türkiye'ye baktığımız zaman e, bir yılda trafik kazasındaki ölüm oranı da bu depremde kaybettiğimizden daha fazla. Ama adam alkollü araç kullanıyor. Hadi diyorsun ki polisten mi korkmuyor?
Yani.
Diyor ki şu kadar duble sınırı bu kadar, onu hesaplayıp yapıyor. E Allah'tan da mı korkmuyor? Ondan da korkmuyor. Şimdi bu adama suç işlemeyi bu saatten sonra engelletmek için çok daha ağır yaptırımlar, tedbirler konulmalı. Şimdi e, bir örnek vermek istiyorum. Yani bugün doktorların şu anda ciddi anlamda e, başlarını yakan bir şey var.
Evet.
Yani mesleki mesuliyet diye bir şey var. Hatta ben şunu söylüyorum. Bütün mesleklerde mesleki mesuliyet sigortası zorunluluğu getirilmek zorunda. Doktor hatasından dolayı bir hastasını kaybederse bununla ilgili tazminat ödemek zorundadır.
Kesinlikle evet. Evet.
Ve bunu devlet karşılamak zorunda değil.
Tabii.
Ya bununla ilgili sigortanı yap, sen bir hata yaptığın zaman senin sigortan bu tazminatı karşılasın. Neden belediye başkanları ya da işte herhangi bir kamu kurumu, tapu müdürü, o imar müdürü, bunların yapmış olduğu hatalardan doğacak her türlü mali yükümlülük o kişilere rücu ettirilmeli. O adamdan bunun maddiyatı çıkmalı. Yoksa ben zaten cebimi doldurdum, iki senede yatar çıkarım. Zaten bizim memleketimizde her iki üç yılda bir af çıkar, bir bedelli askerlik çıkar.
Aynen.
E Türkiye zaten bu hale geldi. Birkaç sene yatar çıkarım. Yatarı ne kadar?
Aynen öyle, evet.
İnfazdan şu kadarını yatarım.
O da kaç yıl tabii.
Adam bunun muhasebesini yapıyor. Çimento muhasebesi yapar gibi. Öyle değil. Canını para için hata yaptıysa canını parasını alarak bu adamların malına mülküne el konulması lazım.
Tabii.
Eğer e, kasıtlı sorun, sorumluluğu varsa, kasıtlı bir sorumluluğu varsa, eğer bu işin içinde bir usulsüzlük yaptıysa her bir kuruşu geri alınmak zorunda.
Ama özür dilerim, aslında orada şimdi orada müteahhit su, e, suçlu değil.
Evet, evet.
Ben müteahhite suç görmüyorum. Birinci yapı denetim, ikinci imar imza atanlar, üçüncü de belediye başkanı.
Onlar suç ortağı. Hepsi.
Yani bir de şu var, e, abi özür diyorum. E, mesela özellikle e, vatandaş e, gidiyor fay hattı. Diyor ki bak burada fay hattı var diyor. Tamam. Bu fay hattının dışında yani bizimkiler deprem oluyor. Mesela Bingöl e, bin yetmiş bir depremi, e, yani doksan iki depremi e, yani biz yaşadık orada. Yani ülke insanımız yaşadı.
Tabii.
İnsanlarımız yaşadı. Orada ev yıkılıyor. Millet enkaz altında kalıyor ve vatandaşlar vefat ediyor. Yine biz aynı yerde de yine evi yapıyoruz. Bak. Ama diyor ki fay hattının dışına yapın kardeşim.
Evet.
Yani maalesef.
Gerçekten de zaman da bu arada e, hızlı akıyor.
Evet.
E, diyecek konular çok. İnşallah başka programda yine bir araya geliriz. Son olarak e, neler söylemek istersiniz?
Ben şunu söylemek istiyorum. Ee, hani çok kötü bir tabir bu. Ee, olan öldü, ölen öldü lafı vardır ama şimdi biz bundan sonra ölümler olmasın, bunlarla ilgili nasıl tedbirler alınması gerekiyor? Ben e, Fethi Başkan'ın o şeyine çok e, hoşuma gitti. E, Amerika'nın yüzde seksen küsürü e, tek katlı da yaşıyor. E, acilen Türkiye'de seksen bir ilde belediyelerin en az on ayrı lokasyonda kamp karavan alanı oluşturması lazım. Ben bunu ısrarla söylüyorum, kimse de dinlemiyor. Kamp karavan alanlarının su ve elektrik tesisatlarını çekmeleri lazım. Felaket olmadığı durumlarda turizm amaçlı değerlendirilmeli. Biz sadece tekneleri bekliyoruz marinalarımıza.
Evet.
Hayır, karavan turizmi dünyada çok önemli bir turizmdir. Buralar afet anlarında işte o çadır kent, şu bu altyapı için uğraşıyoruz ya.
Çok güzel.
Bakın ben yani altını çizerek söylemek istiyorum. Mansur Yavaş hoş ama etrafı çok boş. Ee, Mogan Parkı Ankara'da, Göksu Parkı, e, Altın Park, Harikalar Parkı, şu dört parkın içerisindeki otopark alanlarını acil ihtiyaç durumlarında çadır kent olarak kullanımına uygun halde bir su şebekesi, bir elektrik şebekesi, oralara konteyner şeklinde konacak ortak kullanım duş alanları, market alanı hazırda tutulmak zorunda. Bugün Ankara'da böyle bir felaket olmasa komşumuzda olur. Biz insanları taşıyıp buralarda ikamet etmemiz lazım. Ekrem İmamoğlu Ank- İstanbul'da her iki yakada minimum yirmişer taneden kırk tane kamp karavan alanı yapmak zorunda. Bunu yaparsa İstanbul'da bir deprem alanı, olayı olduğunda insanları anında götürebileceği duş yeri, aşevi, şusu, busu hazırda bulunan yerleri şu andan hazırlamak durumundadır.
Evet. Evet.
Bunların tedbirlerini konuşmamız gerekiyor artık.
Teşekkür ederiz. Evet başkanım, son olarak sizlerden.
Şimdi şunu anlatayım. Ee, bir inşaatı başlayabilmemiz için rapor, yapı ruhsatını alana kadar otuz, otuz iki imzadan geçiyor en az.
Evet.
E bir de inşaatın bitiminden sonra iskan alana kadar dünya kadar yine denetimden geçiyor. Tüm bunlara rağmen mevzuatımız, yaptırımlarımız zayıf. E, yaptırımlarımızı ağırlaştırmamız lazım. Şimdi beyefendi ifade ettiği gibi adam yap- yaptığı hatanın sonucunu, karşılığını e, neye ulaşacağını biliyor.
Evet, son.
İşte bunun yatarı ne kadar diyor, cezası ne kadar, ne kadar öderim diye. Doğru diyor. Yani burada yaptırımlarımız yetersiz. Vicdan konusuna da gelelim. Ya biz sistemimizi kuralım.
Bu bir süre vicdanlı devam eden insan olur, bir dönem vicdansız devam eder. Vicdana dayalı devlet yönetilmez. Vicdana dayalı e, ülke yönetilmez. Vicdana dayalı yapılar yapılmaz. Sistemimizi kuracağız. Gerekse idam gerekiyorsa sonucu idam olmalı.
Evet.
Çünkü bu toplum biraz böyle zoru görmeli. Bir de benim e, Malatyalı bir arkadaşım vardı. E, diyor ki mesela Türkçe'de bir kavram var, boş ver kavramı. Ya diyor ki Malatya'da diyor boş ver kavramı yok diyor. İlk defa bunu ben diyor Türkiye'de öğrendim. Diyor en hassas e, bir durumda karar alınca en son diyor ya diyor boş ver diyor, oldu oldu olmadı olmadı diyor. Ya biz toplum olarak boş ver kavramını çok özümsedik, çok böyle en ciddi işlerimizde dahi hep boş vere boş vere ülkenin geldiği sonucu ortada. Şimdi özetle şunu anlatmak istiyorum. Bir defa karavan kamping e, sistemine toplum yavaş yavaş alıştırılmalı. Toplumun mobil yaşama, topluma mobil yaşama kültürü verilmeli. Yani Ankara'da, İstanbul'da, işte Elazığ'da bir kez Sivrice, burada kamping ortamları oluşturulmalı. Yani e, öyle bir yapmalıyız ki toplumu e, yılda bir iki defa deprem yaşanmış gibi mobil yaşantıya ivedilikle e, yönlendirmemiz lazım. Karavan kültürünü geliştirmemiz lazım. E, çok sabit yapılaşmayı da minimize etmek lazım. İşte Amerika'da e, tek katlı yapılaşmanın oranı yüzde seksen sekiz, İngiltere'de yüzde yetmiş dokuz.
Evet.
E, bu orana yakında Türkiye'nin yeni yapılaşma sürecini buna göre değerlendirmek lazım.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Fethi Bey, ben müsaadenizle hemen bir şey söylemek istiyorum.
Evet. E,
Kimse artık iki milyon liraya ev alacak durumda değil ama yüz yüz on bin liraya bir karavan alıp üç kişilik bir memur aile çok rahat bir şekilde yaşar. Acilen, acilen karavanlarda K D V, Ö T V kaldırılmalı.
Valla ben aldım, ben hazır, aynen ben aldım, ben aldım, aldım ben şu an üç dört kişinin yaşayabileceği e, karavan tarzı evimi aldım. Bu söylediğimden önce ben kendim uyguladığım için rahatlıkla konuşabilirim.
K D V ve Ö T V'nin acil kaldırılması lazım karavanlardan, prefabrik
evet.
Doğru, doğru söylüyorsun.
yapılardan, güvenli yapılardan K D V, Ö T V alınmamalı.
Evet.
Teşvik edilmeli.